Mert Ateş Durukan, MasterChef Türkiye iki bin yirmi birin ana kadrosu içerisine yedeklerden doğru katılmış olan yarışmacılardan birisidir. on yedi Aralık iki bin iki tarihinde İstanbul Başakşehir'de dünyaya gelmiştir. Annesi muhasebecidir, babası ise turizm sektöründe çalışmaktadır. Ailenin tek çocuğudur. Yiyecek ve içecek hizmetleri mezun olan genç aşçı MasterChef'e katılmadan önce de İzmir'de aşçılık yapmıştır. iki bin on beş yılından beri de aşçılık mesleğiyle uğraşmaktadır. Yemek yapmaya küçük yaşlardan itibaren ilgi duymaya başlayan MasterChef Ateş henüz beş yaşındayken salata yapmaya başlamış. dokuz on yaşlarında iken annesi işten gelene kadar yemekleri o hazırlarmış. Çok sevdiği mesleğin okulunu okurken zor şartlara göğüs germiş, evinden ayrı kalmış ve günde dört saat yol gidip gelmiş. MasterChef'e katılmış en genç yarışmacılardan birisi olan Mert Ateş Durukan, yaşının küçük olmasına aldanılmamasını, yarışmaya kendini kanıtlamaya geldiğini ve rakiplerine güçlü olduğunu göstereceğini elemeler sırasında ifade etmiştir. Aşçılık mesleğine yönelmesinde en büyük etkenin anneannesi olduğunu belirten yarışmacı ilk eleme turunda somon yemeği yaparak üç evet almayı başarmıştı. Üçlü düello turunda beğendili kuzu incik yemeği ile iki rakibini eleyerek finale çıkmıştı ve son olarak yedeklerden ana kadroya girmeyi başarmıştı. Kadroya girerken de annesinin hayatında çok önemli bir yeri olduğunu, onun için yarışmada mücadele edeceğini ifade etmişti ve sözleriyle izleyenleri duygulandırmıştı. Samimi tavrı, hırslı yapısı ve başarılı tabaklarıyla öne çıkan Mert Ateş Durukan, yakışıklılığı nedeniyle de dikkatlerin üzerinde olduğu bir yarışmacı. Beşiktaş futbol takımını tutan İzmirli yarışmacı Yay burcundandır. Müziğe ilgi duyan genç yarışmacının oldukça güzel bir sesi vardır ve iyi derecede gitar çalabilmektedir. Zaman zaman sosyal medya hesabından söylediği şarkıları da paylaşmaktadır. Bu videonun hazırlandığı an itibariyle Instagram hesabında yirmi beş bin yedi yüz takipçisi bulunmaktadır. MasterChef'te yarıştığı süre boyunca da bu sayının hızla artması beklenmektedir.